Part ikiye çekiyorum.
Evet. Ver.
Tam da part ikiye çekince kazandık. Ne alakası vereceksiniz? Evet. Oy tövbe. Bu ne? Sıfırla bu ne ya? Sıfırlamak istiyorum üzerimdekileri. Bu ne? Hiçbir şeye benzemiyor. Neyse arkadaşlar. <laughs>
Ya ben buradan kaçamıyorum.
Arkadaşlar bu video çok çabuk bitiyor. Evet arkadaşlar. Ne yapacağız? Nereye gidelim? Bırakın size gizli gizli şeyler yapıp gösterelim. En iyisi.
Yeah.
Ece sen de gel.
Geleceğim ben de kardeşim.
Şöyle bırakın gidelim.
Evet.
Aa, şarjımız çok az. Şöyle.
Evet, evet arkadaşlar şöyle. Açılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben dinliyorum kardeşim.
Aynen.
Evet, ben de dinliyorum ve play gelse play sözü gelmiyor. Evet, geldi.
Gel neredeyse karışı.
Arkadaşlar ben burada yüzüm birazcık garip olabilirim.
<laughs>
Garip de değil de yüzüm, yüzümü ben o kadar beğenmedim. Daha güzel bir yüzler var.
Düzelteceğiz. Neyse. Şimdi gel gizli yer.
Neredesin kardeşim?
Gizli yerleri gösteriyorum. Kız neredesin?
Bak. Burada, buldu. Havuzdaki gizli yeri göster.
Gel gel.
Havuzdaki.
Havuzda mı var? Ha, ay, ay.
Gel.
Zıplayalım. Hop.
Neredesin? Havuza gel.
Havuzdayım.
Ha, ben seni göremiyorum.
Şöyle arkadaşlar bakın şu derinlikte. Şuraya giriyorsunuz.
Ha, ben de.
Ece birinci ben. Evet, burada bir gizli yer var. Aynen.
Şöyle.
Şöyle düpdüz gidiyorsunuz.
Sonra buraya çıkıyorsunuz. Ay garip, başım karıştı.
Evet. Ay kafam kafamız karıştı. Buraya da gidiyorsunuz.
Evet gel. Kardeşim buraya gel.
Aynen. Bakın burada bir gizli yer var. Burada da çıkış yolu var.
Evet arkadaşlar çok kolay.
Şuradan, şuradan da çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada gizli yer var şöyle.
Kardeş şöyle.
Buradan da çıkabilirsiniz. Bu arada burada da gizli yer var. Şöyle gidelim gelelim.
Ben yapabilirim, ben göstereyim. Evet gel.
Kapatın süreci.
Arkadaşlar burada, burada polislerin kameralarına bakıyorsunuz.
Burada hırsızlar. Hayır arkadaşlar. İn sen. Bir şey göstereceğim. İn.
Tamam.
Ece in.
İndim.
Bakın arkadaşlar. Burada polislerin kameralarını hırsızlar hacklemişler. Onların kameralarını izleyebiliyorlar. Böyle böyle yerleri gösteriyorlar işte. Evet, buradan çıkalım. Burada çıkış yolu bir tane de var. Şöyle size göstereceğim. Bankadan o da.
Ay.
Şimdi banka tarafa gidiyoruz. Şöyle şuradan.
Başım karıştı ya. Kalk fenalık burası.
Evet. Bakın arkadaşlar şuradan.
Bankadan işte buradan arkadaşlar.
Şş. Bakın burada bankaya çıkıyorsunuz.
Buradan böyle. Ama buradan çıkış yok. Vallahi yok.
Evet. Başka çıkış yok.
Açamıyorum.
Çünkü içeriden kart almalıyız.
Evet. Neyse gidelim mi?
Biz de buradan çıkalım şimdi dışarı hemen. Hop kaçalım.
Arkadaşlar bir tane evde gizli geçit var. Onu gösterelim mi yapalım?
Ha evet evet. Ha, ben de kafam karıştı.
Bu taraftan çıkalım.
Hop.
Ya niye kapatıyorsun? Beni bekle.
Ya kendi otomatikman kapanıyor.
Niye beni beklemiyorsun kardeşim? Neredesin sen? Evet.
Şöyle o evi yapalım.
Gördüm.
Num- numara on birinci eve gel.
Tamam.
on bir değil. on birinci ev değil. Şöyle bakalım.
Ben seni görüyorum. Arkandayım.
Numara on beşinci eve gel.
Gelmeyeceğim çünkü arkandayım. Neredeydi? Ha.
Aynen. Şimdi bakalım.
İki katlı evde. Evet şu yanımızdaki kızın yaptığı da galiba.
Hayır bu.
Ha, bir tane daha evde gizli geçit var. Onu gösteririz.
Şöyle bakın arkadaşlar, burada çıkıntılar var.
Evet.
Oraya basıyorsunuz, kardeşim benden önce bastı. Gidiyorsunuz. Ama burası kardeşimin evi değil diye oraya çıkamıyor. Bu evi ben çıkardım.
Arkadaşlar burada bir kasa da oluyor.
Yani kasamız var. Kardeşim gelmiş benden önce.
Ay, ay, kardeşim bir evde de bir gizli geçit var.
Bakın bu evin kasası burada. Aynen.
Onu gösterelim mi arkadaşlara?
Bu evde, bu evde başka bir gizli yer yok.
Yok bir tane daha evde ee, şey var.
Ha aynen aynen buldum. Evet, hangisi söylediğini tahmin ediyorum.
Hayır.
Aa ben yapamıyorum kardeşim, hep sen yap.
Tamam ben yapıyorum.
Şöyle ben evi bozayım. Şöyle boz. Sen yap.
Tamam.
Bu evde değil mi?
Hayır. Kızım deli misin? Bu ne? Yeniden çıkıp girelim. Şöyle artık ev, ikimizi de ev zamanı bitti.
Tamam. Benim unuttum.
Yeniden gir. İki tane daha ev var. Arkadaşlar bir tane evdekini kardeşim keşfetti.
Evet.
Bir tane üç katlı ev var. Onu da ben keşfettim. Ben keşfetmedim de. Yani buldum. Hmm. Ay, çok yorgunum ya.
Arkadaşlar bir tane evdeki nasıl buldum söylüyorum.
Ya. elli beş milyon saate giriyor bu da. Hadi çıl.
Arkadaşlar bir tane evdeki nasıl buldum onu diyeyim. Ben kar, ben şöminenin üstüne çıkmıştım. Böyle böyle oynuyordum.
Hayır arkadaşlar öyle değil. Ben vampir olmuştum. Oyun oynuyorduk. O zamanlar video çekmiyordum.
Evet.
Çok eski de değil. Oyun oynuyorduk. O zaman kardeşimi ben hapsetmiştim vampir olunca. Kardeşim de böyle gitti. Oradaki şömine içinde gizli yer vermiş. Bu eve bakalım. Bu, bu evi kardeşim keşfetti.
Ha bir unuttum evi. Ama onun alt katı da var.
Ay. Ay ya sinir olduğum şeyler oluyor.
Ev yaptın mı?
Şöyle bakalım. Bakın arkadaşlar bunu böyle ben buraya propslarla şey yapmıştım.
Ha benim.
Buraları hapsetmiştim. Ondan sonra kardeşim böyle yaptı. Gizli yeri buldu. Bakın. Şimdi burada biraz çıkış zor.
Evet.
Kardeşim nerede girdin? Ay nereye girdiğimizi.
Şuradan gidelim.
Ama git çıkamıyoruz.
Ay çıkamıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle oluyor.
Girdik çıkamıyoruz.
Ha çıktım çıktım.
Lütfen bize.
Kardeşim gel bu tarafta.
Haydi.
Bak kolumu görebiliyor musun? Kolum tarafa gel.
Evet gel.
Aynen. Şimdi bu evi gizli yeri bulduk. Kardeşim şimdi sen de benim evimin önünde ev yap.
Tamam. Tamam. Ee, o gizli geçitte evi yapıyorum.
Üç katlı.
O değil.
Beyaz var ya üç katlı.
Sen aa, ben yaptım.
Az önce yaptığımız mı? Hayır. O değil, beyaz var ya üç katlı. Aşağısında basketbol yeri yapabiliyorsun.
Biliyorum biliyorum onu.
Orasını yap.
Orada bir gizli geçit yok.
Var, göstereceğim. Bak burası arkadaşlar. Şimdi gidelim. Yukarı kata çıkalım.
Bir dakika bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bu bu saksıya sıkılamadım ya. Saksıya basıyorsunuz. Burada bu evin kasası açılıyor.
Saksı.
Hemen.
Arkadaşlar bir, birisi evime gelip o bağlayı söyle. Evet. Defol git.
Ve kardeşimin kasasını patlattım.
Görüş.
Ee, e, e, e.
Görüş.
Kaç kaç kaç. Neyse gel Ece. Ece gel. Benzincinin oraya gel, tamam mı?
Benzinci tamam. Benzinci ben nereden bulayım şimdi kırk saat.
Bulursun bulursun, merak etme, bulursun sen.
Ya kardeşim.
Şuna gidelim. Kolay gidiyor.
Sen nasıl çıktın evden? Ha bildim.
Ev senin abi. Ben benzincinin önündeyim. Arkadaşlar şimdi göstereyim. Bakın arkadaşlar, gizli yerde polis var. Ay, polis arabası var. Gizli yer burada. Bakın arkadaşlar, buraya yaklaşıyorsunuz, açılıyor. Arkadaşlar bu arada burada bir kod vardı. Unuttum ya. Genel videomuzda falan gösteririm. Zaten orası çok ihtiyaçlı değil. Ya burası saklambaç falan olunca size iyi gelebilir. Şöyle çıkalım. Aa, ben burada yeni gizli yer keşfettim.
Bir bakayım.
Ben burada hiç bilmiyordum. Buraya geldik ya.
Evet.
Ben burada bilmiyordum. Şimdi keşfettim.
Video çekerken benim abim dizi geri gelecek.
Aa, bu ne? Kırmızı şöyle şeyler var.
Nasıl?
O şeylerin yani kablosu. Aa, resmen eve ışınlanayım. Sen benzinciye gelene kadar ben yaptım kardeşim. Gösterdim yani. Başka nerede vardı?
Evet.
Unuttum ben. Şöyle otelde vardı, evet. Evet, otel yapıyorsunuz şöyle. Otelde vardı. Gizli geçit değil de arkadaşlar. Bu bal gibi bir şey bu.
Tamam.
Bilmiyorum ne gibi bir şey ama öyle bir şeylere benziyor. Gidelim gidelim, koşalım. Hemen. Otele. Ay, ben otelden uzaklaşıyorum ya. Otele gideceğim diyorum. Otelin yanındayım. Uzaklaşıyorum orada. Ya ben şöyle bisikletle şöyle gideyim. Ya çok kötü oldu.
Ben de hazırım.
Ya ben çok yanlış yerlere gidiyorum. Şöyle reset çekeyim. Aa, ay reset çekince ben bunu yeni öğrendim. Öyle öyle sürüyorsun bunu. Böyle şey de var arkadaşlar. Maalesef. Koşalım, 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 koşalım. Koşuyoruz, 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 koşuyoruz.
Evet.
Şöyle, şöyle, şöyle hemen koşalım.
Zaten kendi evim var.
Neredesin kardeşim?
Ben otelde ev yaptım. Şöyle uçak falan oluyor ya. Şimdi arkadaşlar bu evi silince bakın evin içinde kalıyorsunuz. Ama hareket etse çıkıyorsunuz. Bakın şöyle çıkıyorsunuz otomatikman. Bir daha yapalım. Bir daha bir tane şey var burada. Bakın arkadaşlar şimdi ellerimizi yıkıyoruz. Burada evi bozduk. Elimiz böyle kalıyor. Bakın böyle kalıyor.
Ben de bunu bilmiyordum.
Ay zıplamayınca banda kalıyoruz.
Kardeşim ben de bunu bilmiyordum.
Arkadaşlar bugünlük balımız bu kadar. Band yok, gizli yerlerimiz bu kadar. Umarım sevmişsinizdir. Biz yine size gizli geçitler bulup yeni bir video açacağız.
Göstereceğim.
Şimdi burada zıplayarak videoyu bitiriyorum. Kardeşim yanıma gel.
Neredesin?
Yanıma gel. Yanıma gel.
Başlıkta mı?
Denizin yanında evet. Aynen. Reset çeksen.
Reset.
Sen reset çeksen ne yani?
Evet.
Arkadaşım yanıma gel. Şöyle o şeyi daha sonra aç. Şöyle daha sonra. Hop. Şöyle ben sana açayım. Daha sonra aç. Ve evet arkadaşlar bu videoda sonu getirelim. Bu videoda böyle oldu.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.